Hayatımızı zorlaştıran elementlerden bir tanesi de bir tartışma esnasında ve fikir terakkisi esnasında bir mental pozisyonu savunarak kendimizi sürekli müdafaa halinde bulmamızdır. Bu müdafaada üstünlük almaya çalışmak, karşımızdakinin üzerine çıkıp karşımızdaki ikna etmek ve haklı olduğumuzu dünyaya ispat etmek bizim bir numaralı görevlerimizden bir tanesi haline döner. Ve başka hiçbir şeyi görmeyiz. Münakaşalarda çok fazla olur. Bunu hepimiz biliyoruz herhalde. Yani eşleri olan veya birisiyle bir evde yaşamış olan, belki ev arkadaşlarıyla yaşamış olan öğrenciler, belki çok yakın arkadaşlarıyla bir araya geldiklerinde bir konuyu tartışırken herkesin farklı bir fikrinin olmasından doğan tartışmaları görenler bunu çok net bilirler. Biz bütün hıncımızla, bütün stresimizle, bütün her şeyimizle kendimizi savunmaya alırız. Ve hatta o tartışma orada bitmez. Taraflar birbirleriyle uzlaşmazlar. Evlerine gittiklerinde, ayrıldıklarında kafalarında hala şunu da deseydim, keşke şunu da deseydim, şu niye aklıma gelmedi, bana nasıl böyle der diye kafalarında kurgularlar ve bu ayrılıklara sebebiyet verir. Bu ayrılık derken illa ben seninle konuşmuyorum, küstüm ayrılığı değil, zihinsel olarak, akılsal, fikirsel olarak, insansal olarak birbirimizden ayrı düştüğümüzü temsil eder bizler için. Çocuğumla tartışırken, eşimle tartışırken, iş yerinde bir iş arkadaşımla tartışırken, otobüste birisiyle bir şeyi tartışırken bu ayrılıklardan doğan cızırtı, bu ayrılıklardan doğan acı, bu ayrılıklardan doğan kızgınlık ve öfke sonuçta dünyanın bugünkü durumuna doğru bize adım attırıyor. Kavgalar, gürültüler, patırtılar, isyanlar hepsi bununla beraber geliyor. Peki bizler niye bu mental pozisyonu savunmak zorunda hissediyoruz kendimizi? Nereden geliyor bu? Niye ben haklı olmak zorundayım? Niye ben üste çıkmak zorundayım? Bunu nasıl açıklayabilirim? Hiç düşündünüz mü? Bizler çocukluktan itibaren yetiştirilme yöntemlerimizde bazı yanlışlıklardan dolayı kendimiz hakkında bir görüntü elde etmeye başlıyoruz. Kendimiz hakkında fikirler, kendimiz hakkında kendimizin ne olduğuna dair bir imaj, bir imgeleme elde etmeye başlıyoruz. Bunu istemeden yapıyoruz. Annemiz babamız bize çok akıllısın diyor, yazıyoruz. Ya oğlum ne kadar aptalsın diyor, yazıyoruz. Okula gidiyoruz, şöyle diyorlar, yazıyoruz. Böyle çirkinsin deniyor, yazıyoruz. Yaza, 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 yaza.
Adeta kendimiz dediğimiz ama aslında bir yapılanma olan, aslında illüzyoni bir varlık olan bir ben oluşturuyoruz. Yani hadi diyelim buna benlik. Bu benlik sizin adınıza, sizin yerinize hareket ediyor. Benim adıma, benim yerime insanlarla konuşuyor. Bir şey olduğu zaman o benliğin canı yanıyor. Birisi bana ters bir şey söylediği zaman o benlik sıkıntı duyuyor. Dilerim kuşlar fazla sizi rahatsız etmiyor ama muhabbet kuşları var. Muhabbeti çok sevdiğimden dolayı. Biz bu mental imajı alıyoruz. Bu mental imajı bir yere koyuyoruz. Bu mental imaj bizim kendimiz oluyor ve beynimizi adeta ele geçiriyor. Beynimizin bütün full potansiyelini kullanmasını limitliye limitliye küçük bir beyincik oluşturuyor. O küçük beyincik, hatta buna şimdi bilimde default network diyorlar. Varsayılan ağlar, beyninizin belirli yerlerinde sürekli aktif olan sizin hikayeniz yani. Eckhart Tolle ne demişti? Doğumunuzla ölüm arasındaki o küçük çizgi, mezar taşınızda bunu bulabilirsiniz. İşte sizin hikayeniz. İşte biz bu hikayeye bu kadar önem atfediyoruz ve bu hikayeyi, bu düşünceleri, bu anlayışı en iyi derecede savunmak istiyoruz. Neden? Çünkü o imajın yıkılması benim haksız duruma düşmem demek, benim yok olmam demek, benim ölmem demek, benim sevilmemem, benim kabul görmemem demek. Bu bizde korku yaratıyor. Bu korku benim varlığımı, benim hayatımı devam ettirmemin en önemli koruyucusu gibi görünüyor bizlere. Bir hikaye vardı. Çok sevdiğim insanlardan birisi bana anlatmıştı. Bir otobüs durağına geliyorlar. Otobüs durağında beklerken adamın biri geliyor ve bekleyen o abimize saydırmaya başlıyor. Öyle bir küfrediyor ki bu beyefendi de, abi dediğim de tam bir beyefendi, sadece gülümseyerek bakıyor. Sonra durakta duran bazı insanlar da bakıyorlar ki bu kadar küfrediyor, bu hiç cevap vermiyor. Acaba bu kadar cevap <laughs> vermediğine göre bunu yapacak neyi hak etti de böyle oldu? Kesin hak etti bu adam. Bu adamdan uzak durmak lazım. Küfredene bakmıyorlar da küfredilene diyorlar ki bu adam cevap vermiyorsa bu böyle. Ne biçim bir adam? Ondan uzak duruyorlar ve hatta aynı otobüse biniyorlar, adamdan kaçıyorlar, uzaklaşıyorlar. Küfreden ise cevap vermiyor, vermiyor karşıdaki. En son kendisine yürü be, ben de karşımdakini adam zannetmiştim. Adama küfredilir, buna küfredilir mi diyor ve oradan uzaklaşıyor. Sonra ben bu hikayeyi bu abiyle konuştuğum zaman, bu beyefendiyle konuştuğum zaman diyor ki gerçekten haklıydı orada diyor.
Adama küfredilir diyor ama ben adam değilim. Şimdi ben adam değilim derken ben akılsız değilim, işte benim bir zekam yok, benim bir eğitimim yok, benim bir şeyim yok anlamında kullanmıyor. Ben adam değilim derken ben aslında orada transparan, şeffaf bir şekilde bulunuyorum diyor. Bana söylediği her şey aslında benden geçip gidiyor. Ben ona eğer reaksiyon gösterirsem evet normal anlaşılan adam olurum diyor. Ama reaksiyonun içerisindeki, adamlığın içerisindeki çok büyük bir nefs, çok büyük bir tepkisellik, çok büyük bir ego olduğunu, benlik olduğunu bilirim diyor. Yani şu demek, artık içinde kendisini o kadar temizlemiş ki karşılık verme ihtiyacı hissetmiyor ve karşındakine kendisi olarak bakıyor. O sessizliğin içerisinde sadece gülümsüyor. Değil mi? Ne kadar ters bizim öğrendiklerimize. Normalde ne denir? Ulan o sana onun dediyse sen de git ona bunu de. Giriş. Yani sen haklısın zaten. Vur. Ama ne oluyor? Orada büyük bir drama engelleniyor. O adam da oradan döndüğü zaman kafasına yazılıyor. Ya ben niye küfrediyorum ki, hiçbir işe yaramıyor. Adamda tepki bile yok. Onun egosunda, beyninde bir değişiklik oluyor. Peki bu tarafta küfredilen beyefendide hiçbir iş olmuyor. Tamamen tertemiz, pure bak, sessiz bir zihinle hayatına devam ediyor. Bunu nasıl yedirirsin, bunu nasıl yaparsın? Bunların hepsini ego söylüyor, bunların hepsini benlik söylüyor. Yani bunların hepsini tartışma, haklı çıkma isteği söylüyor. O imajı koruma isteği söylüyor. Eğer biz kafalarımızdan o imajı temizlemeyi başarırsak, kendimiz hakkındaki bu görüntüyü silmeyi başarırsak, o zaman gerçekten biz de reaksiyonel olmayız. O zaman biz öğretici, rehber anlamında karşımızdakiyle iletişim kurarız. Ve özellikle de çocuklarla, çocukların söylediklerine tepkisellik yerine bir rehber anlamında onlarla iletişim kurabiliriz. Haklı çıkma isteği bir mental pozisyon almak, bir düşünsel pozisyon almak, o pozisyonu sürekli tekrar ederek savunmaya çalışmak, bizim kendi imajımızı güçlendirme, bizim kendimiz hakkındaki benliğimizi güçlendirme çabası. Ve bunu o kadar normal yapıyoruz ki çünkü böyle öğrendik. Altta kalma, ezilme, sen en son sözü sen söyle. Üste çıkan güç kaygısı, şu bu. Bunların hepsi, hepsi, hepsi kavga, gürültü ve ayrılık getiren şeyler bize. Eğer biz evimizde kendimizden başlayarak kendi içimizdeki bu dürtüyü görebilirsek, bu savunma ihtiyacını görebilirsek, üste çıkma ihtiyacını görebilirsek, işte o zaman onun verdiği zararı da üstüne anlayabilirsek, bu konu hakkında çalışmışsak, incelemişsek, O zaman onu bırakmaya karar verebiliriz. Ve o karar tamamen bize ait. Ve dediğimizde bitti, yeter. Ben bundan sonra tepkisel değil, doğal yaşayacağım dediğimiz andan itibaren başka bir bakışa geçiyoruz. O bakışta doğal olan sevgi var. Bir ticari ilişki olan sevgi değil, bir kapışma değil, bir ayrılık değil, birleştirme var. O birleştirmede işte gerçekten insanların birliği. Ben kendimi dışarıdaki vasıtasıyla tanımış oluyorum böylece. Ben kendi içimdeki huyu tanımış oluyorum. Ben kendi içimdeki sıkıntıyı tanımış oluyorum. Hepimizin bu sıkıntılardan, bu acıdan, bu ızdıraptan kurtulmaya şansı var ve bunu kullanmak da bize ait. Burada, şimdi kararla beraber. Bu karar da bu tip huyları görmekten geçer. Bugün bir tanesini inceledik. Savunma. Neyi savunma, neden savunma? Eğer ben benliğimi savunuyorsam işte orada sınırlar çizerek kendimi bütün dünyadan ayırıyorum. Ve özellikle karşımdakini oluşturmak suretiyle benliğimi perçinliyorum. Burada açık ve net olan şey aslında imajların, imgelerin, benliklerin kapışması. Biz sadece gözlemci olarak bakıyoruz. Eninde sonunda vücudumuz yorgun düşüyor. Kendimizi yatakta buluyoruz. Dinlenmek ihtiyacı duyuyoruz. Ertesi gün depresyon, ertesi gün sıkıntı ve hatta sonra ondan kurtulmak için öfke ve bir döngüye girerek o insana karşı hınç beslemeye başlıyoruz. Bütün bu döngülerden çıkışın yoluysa bunu görmek. Benliğin ne yaptığını görmek. Eğer ben bunu görürsem karşımdakine de anlatabilirim belki. Ama bir parantez açıyorum. Soranı anlat demişler. Tabii ki bu konuyla ilgisi olan, size soru soran insanla paylaşmanız gerekiyor. Ve önce ve önce kendinizin denemesi ve anlaması gerekiyor bunu. Başarılar diliyorum. Sevgiler.